Oradakinde var mı?
Kayıtta mı abi?
Yok, Winston'da.
Kayıtta galiba. Kayıtta.
Şu bardağı kaldıralım ortadan ya.
Sen başla başla.
Kayıtta.
O bardakta da ben ara sıra içiyormuş.
Evet.
Bir
Mahşeri Cümbüş, İstanbul Forum üyeleri, çekim 1, sahne 5.30.
5 kaçık.
Evet, hepiniz Diyarbakır FM'ye hoş geldiniz. Diyarbakır FM ve ben aynı zamanda Diyarbakır TV'de gördüğünüz gibi burada konuşuyorum. Beni dinliyorsunuz hepiniz. Bugünkü misafirimiz çok uzaklardan buraya gelen bir bayan seyircimiz. Onu çağırıyoruz buraya.
Merhaba, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çoluk, çocuk nasıldır?
Çoluk çocuk.
Yani siz evlisiniz yoksa bekarsınız?
Çoluk. Aa, ben evlilik, ben pek bilmiyorum öyle şeyler. Yani biz evlilik falan bizde genelde yoktur. Biz birlikte falan yaşarız. Ne bileyim yani böyle bir gideriz bir yerde kalırız falan. Beğenmeyiz sonra başkasıyla yaşarız falan. Öyle ben de buraya geldim. Burayı çok methettiler. Çok erkek varmış falan filan. Ve <clears throat>
Veşkele. Lütfen, lütfen bunu sakın kadınlar kocalarının yanında izlemesinler. Maazallah hepsi kapının önüne bu akşam çadır kurarlar.
Ama neden yani burası ben çok böyle medeni bir yer diye düşünerekten geldim. Hatta bana bunu verdiler, tak dediler. Ben de taktım, çok güzel mi olmuş falan dedim. Çok güzel olmuş falan dediler onlar da yani.
Hele bacım doğrudur, sen hepimizin bacısısın, buraya bizi görmek için geldin.
Ay niye öyle diyorsun canım ne bacısı ya?
Hoş ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Karı kusura bakma, yapacak bir şey yok. Her şey ekmek parası için.
Ya biraz önce öyle konuşmadığını ben hatırlıyorum. Yani sen biraz önce sanki bana böyle daha böyle yakın falan böyle oturuyorduk biz biraz önce de.
Lütfen arkadaki muhabbeti yapmayalım. Ben 9 sene çocuk sahibiyim. Burada bir yanlışlık olmasın. Baba lütfen kusura bakma.
Çok sıkılıyorum burada yalnız, beni böyle kasıyorsunuz, böyle burada oturuyoruz.
Sorun değil, ben seni akşam özel...
Konuşacak mıyız lan? Bira, kim bira getirecek bana? Ben bira içmeyeyim, duramam.
Ben seni akşam götürürüm.
Abi akşamki otel rezervasyonunu hallettik abi.
Sen hiç dert etme.
Bira istiyorum.
Ettiniz mi abi? İyi, iyi, iyi.
Şu çocuk bana bira getirebilir mi? Yakışıklı bira.
Abi rejiden reklamları istiyorlar.
Reklamları verelim şimdi.
Yakışıklı birayı uzat.
Şimdi benim aslında buraya gelme amacımı anlatayım ben. Ben buraya şeyden dolayı geldim. Yani burada çok böyle lüks mekanlar varmış, gezecek, görecek yerler varmış. Bana dediler ki git oraya gezdirirler seni. Ben rahatım zaten, rahatım.
Reytingler düşüyor. Reytingler düşüyor.
Rahatım.
Şu an ya ben seni götürürüm, bizim osurukçu pavyona götürürüm. Sen affet beni.
Osurukçu pavyon.
He.
Pavyon. Osurukçu pavyon.
İsminde hayır yok be.
Vallahi gideceği varsa gitmez artık.
Ne yapıyorlar orada? İnsanlar osuruyorlar mı? <laughs> Peki yani burada başka bir mekan yok mu yani bizim gideceğimiz böyle oturacağımız falan böyle gezineceğimiz falan bir mekan yok mu?
Bizim meşhur köprü altımız var. Seni köprü altına da götürürüm.
Peki orada dans falan var mı? Böyle bir eğlence falan ortam falan var mı?
Ben sana davul zurna hemen getiririm. İstediğin da.
Davul mu?
Ya.
Ha dengi dengine olandan. <laughs> Peki yani başka nelerimiz var ya? Başka yani ben bu boşu boşuna mı geldim? Ben bunu çıkarıyorum o zaman.
Arkadaşlar ben Sana sana da
TT mi yapacağım ben burada? Yani niye geldim ben de gidiyorum. Aa!
dur gitme, gel gel hele gel otur, daha yeni tanıştık.
4 dakika oldu, var mı kapasitesi?
Nereye gidiyorsun?
Ama peki yani ben burada oturamam, sıkılırım ben yani bir yerlere gitmem lazım, gezmem lazım, oynamam lazım.
4 dakika oldu diyorum. Var mı yani kapasite?
Tamam seni götürelim.
Aa!
Sana sıra gecesi yaparım ben bu gece.
Burada ne yapacağız? Çayda sıra mı oynayacağız? Ne yapacağız?
Yok sen oturacaksın, onlar çalacak, biz de dinleyeceğiz.
Kes kes kes.